Dik bir alamete, kıyamete, Yol dediğin yol gibi, ulaşmalı bir yere. Hiç dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok, amin. Bin defi alameti, ge de özgüy alameti. Bin defi alameti, ge de özgüy Genel ve genel seçin, seçin bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık.